Merhaba, diyetisyen ve fitoterapi uzmanı Arzu Yamanel ben. Bugün Konunun Uzmanı programında sizlerle beraber birbirinden güzel üç tane tarif yapacağız. İlk tarifimiz cilt temizleme toniği. İkinci tarifimiz hücre yenileyici, cilt nemlendirici. Üçüncü tarifimiz ise dikkat, konsantrasyon ve hafıza arttıran bir koklama. Evet, yanlış duymadınız. Bir koklama yapacağız beraber ve bu koklama aynı zamanda dikkati arttıracak. Şimdi hep beraber birinci tarifimiz olan cilt temizleme toniği ile başlayalım. Ben bunları aromaterapatiklerden oluşan uçucu yağlarla ve gül çiçek suyuyla yapacağım. Özellikle baz olarak normal distile su yerine gül çiçek suyu seçmemin sebebi cildi sakinleştirip huzur verip aynı zamanda da yatıştırmasıdır. Biliyoruz çok fazla strese maruz kalıyoruz. Dolayısıyla bizim kullandığımız temizleme toniği de hem doğal olacak, hem nemlendirecek, hem kurutmayacak, en önemlisi gözenek sıkılaştıracak. Bununla beraber de siyah nokta giderecek. Şimdi başlayalım. Ben daha önce yüz mililitre, yani aslında bir çay bardağı kadar gül hidrolatımı sizler için hazırladım. Gül hidrolatımı yüz mililitre sprey başlıklı özellikle kahverengi şişeye alıyoruz. Gül çiçek suyumuz. Temizleme toniği deyince aklımıza ilk gelmesi gereken şey antibakteriyel, antiviral olmalı. Yani cildi korumalı. Aynı zamanda cildi beslemeli ve diğer etken maddelerin özelliklerine bakarak da sıkılaştırmalı. Şimdi ben özellikle ilk olarak cilt sıkılaştırıcı deyince aklıma gelen uçucu yağlar, bir tanesi ardıç uçucu yağıdır, mersin uçucu yağıdır, paçuli uçucu yağıdır. Bu uçucu yağlarla beraber palmarosa uçucu yağı da leke giderir. Evet, biz leke giderici formülasyonlarımızda da palmarosa uçucu yağını kullanırız. Hem gözenek sıkılaştırıcımı kullanırken, yani temizleme toniğimi kullanırken bir taraftan da leke giderici etkisi de olsun istiyorum. Aslında yirmişer damla sayacağım hepsinden eşit oranda. Ben yirmişer damlayı şimdi e, bu şekilde mililitre hesabı olarak yapacağım. Herhangi bir aksi durum olmasın diye. Ama siz palmarosa, ardıç, mersin ve paçuli uçucu yağlarımızı e, yirmişer damla olarak sayabilirsiniz.
İlk olarak Palmarosa uçucu yağı ile başladım. Palmarosa aslında gülün kardeşidir. İçinde geraniol dediğimiz bir etken madde var. Palmarosa ile yüzümüzü temizlerken, yani palmarosa içeren bir temizleyici toniği ile yüzümüzü temizlerken bir taraftan da sakinleşebiliyoruz, huzur dolabiliyoruz. Çünkü frekansı arttırır. Biz koklama terapilerinde de palmarosa'yı çok kullanırız. Aynı zamanda da e, et, içeriğindeki etken maddelerden dolayı akar spreyi dediğimiz böcek öldürücülerde, bakteri virüs önleyicilerde de palmarosa uçucu yağını kullanırız. Şimdi paçuli uçucu yağına geçeceğim. Paçuli, uçu, paçuli uçucu yağı da aynı zamanda hem cilt sıkılaştırır hem de siyah nokta giderir. yirmi damla da paçuli uçucu yağımızı koydum. Bununla beraber de ardıç uçucu yağı. Ardıç kan dolaşımını da hızlandırıyor. Şöyle düşünün, ciltte herhangi bir yeri e, nemlendirip geliştirip hücre yenilemek istiyorsanız alttaki kan dolaşımını desteklemeniz gerekiyor. Çünkü beslemeniz gerekiyor. Hücreler nasıl beslenecek? Kan dolaşımı istediğimiz gibi olursa beslenecek. Dolayısıyla ardıçı biz belli başlı formülasyonlarda özellikle kullanma sebebimiz budur. Ama benim burada asıl kullanma amacım hem antibakteriyeldir, hem cildi sıkılaştırır, hem de e, cildi mikroplara, virüslere karşı korur. Mersin uçucu yağını ben çok severim. Mersin uçucu yağını da gözen, gözenek sıkılaştırıcı solüsyonlarda kullanıyoruz. Yine yirmi damla eşit oranda koyuyoruz. Aynı ardıç ve paçuli gibi cildi sıkılaştırır, siyah nokta giderir, gözenekleri kapatır. Gerçekten harika bir formülasyon oluyor. Şimdi ben birer mililitre dört tane uçucu yağ karıştırdım. yüz mililitrelik gül çiçek suyuma ekliyorum. Evet. Direkt şişenin içine de ekleyebilirsiniz. yirmişer damla. Bu yağları kolaylıkla da bulabilirsiniz. Burada özellikle en çok dikkat etmemiz gereken nokta yağların kalitesi. Kaliteli uçucu yağları, kaliteli yerlerden, kaliteli şekilde, özellikle e, organik sertifikalı olanları tercih etmeliyiz. Evet, <clears throat> cilt temizleme toniğimiz bu kadar güvenli. Sabah akşam cildimizi bir e, temizleyici jelle ya da sabunla temizledikten sonra pamukla yüzümüzü temizleyebiliriz. Oldukça güvenli bir temizleme toniği hazırlamış olduk sabah akşam günde iki kere.
Evet, şimdi diğer e, formülasyonumuz olan hücre yenileyici cilt nemlendiricimizi kendimiz hazırlayacağız. Evet, çok konforlu ve çok keyifli. Ben solüsyon şeklinde hazırlayacağım, krem şeklinde değil. Çünkü e, cildin cilt tarafından emilmesi daha konforlu olur. Şimdi dört tane sabit yağ seçtim. Jojoba sabit yağ, kayısı çekirdeği, hodan ve tamanu. Bu yağları özellikle cildi e, hem nemlendirsin, hem yaşlanmaya karşı korusun, hem hücre yenilesin, hem de gözenekleri tıkamasın. Katı bir yağ seçmemeye özen göstereceğiz. Kolajen sentezini arttırmamız gerekiyor. Kolajen sentezini arttırmaya destek olacak yağları seçeceğiz. Bununla beraber de e, antiviral, antibakteriyel özellikte olması gerekiyor. on mililitre tamanu yağı, on mililitre jojoba yağı, on mililitre kayısı çekirdeği, on mililitre de hodan yağını ben bu şekilde karıştırıyorum. Tamanu özellikle D N A'da kod değiştirir. Yani biz yanıklarda, yaralarda da tamanu yağını sıklıkla kullanırız. Hodan cilt sıkılaştırıcı ütü yağı diye geçer. Çok seviyoruz. Kayısı çekirdeği ile hodan yağının etkisi de neredeyse aynıdır. Ama hodan G L A içeriğinden dolayı çok kıymetli bir uçucu yağdır. Şimdi dört tane sabit yağımı karıştırdım. Bakın kırk mililitre oldu. Onar mililitre karıştırdım çünkü. Bununla beraber şimdi uçucu yağlarla desteklemem gerekiyor. Öyle uçucu yağlar koymalıyım ki cildi yakmayacak. Fototoksik olmayacak. Yani güneşe çıktığında leke yapmaması gerekiyor. Bununla beraber e, lekenin açılmasında bize destek olsun, yaşlanmayı geciktirsin ve cildimi de nemlendirsin. Şimdi benim burada seçtiğim yağlar biraz önce gözenek sıkılaştırıcı serumdaki palmarozayı hemen bu tarafa çekiyorum. Palmaroza uçucu yağımdan beş damla ben bu karışımın içine ekliyorum. Sonra şöyle palmarozayı bu tarafa çekiyorum. Frankincense uçucu yağını özellikle elemi ve hodanla kullanmayı cilt nemlendiricisinde çok severim. Frankincense'in bir diğer adı akgünlüktür. Genel itibariyle akgünlük yağı olarak bilinir ve ben beş damla frankincense ekleyeceğim. Bununla beraber şimdi e, nemlendirici yapıyorum ama bir taraftan yine sıkılaştırıcı etkisi de olsun. O zaman ben bu karışımıma mersin de eklerim. beş damla. Yine onu gözenek sıkılaştırıcımdan hemen alıyorum ve beş damla ekliyorum. Sonra iki tane uçucu yağım var. Elemi ve mür uçucu yağı. Elemi ve mür uçucu yağından da ikişer damla ekliyorum. Eski Mısır'da mumyalamada kullanılırdı. Özellikle mür uçucu yağı, biliyor musunuz? Bununla beraber de eleminin de cilt tonu üzerinde yenileyici ve geliştirici özellikleri var. Evet, iki damla da elemi ekliyoruz. Harika. Ve kırk mililitrelik nemlendirici solüsyonumuzu kendimiz hazırlamış olduk böylece. Şimdi ben aslında nemlendirici solüsyonu ellerinizde kullanabilirsiniz, yüzünüzde kullanabilirsiniz. Ee, sıklık olarak dört beş saatte bir de kullanabilirsiniz. Bu arada en önemli detay ve ayrıntı göz çevresinde de kullanabilirsiniz. Güvenle kullanabilirsiniz. Burada gözünüze kaçmaması önemli. Buna dikkat ediyoruz. Bununla beraber ama genel itibariyle yoğun tempomuzdan dolayı sabah akşam günde iki kere kullanırsanız da zaten cildi nemlendirmeye, gençleştirmeye, onarmaya yardımcı olur. Kendi nemlendiricimizi de bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi dikkat koklama tarifimle devam ediyorum. Öncelikle küçük bir rolon şişe ben daha önce hazırladım sizin için. Bu rolon şişeye dört tane uçucu yağ koyacağım. Bir tanesi nane uçucu yağı. Nane uçucu yağı özellikle baş ağrılarında çok kullanılır. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Bununla beraber bergamot uçucu yağı koyacağım. Bergamot uçucu yağı da hem sakinleştirir ama sakinleştirirken uyutmaz. O yüzden dikkat ve hafızada biz bergamotu kullanırız. Sakinleştirir, neşe verir, huzur verir ama bununla beraber canlılık ve dinçlik de verir. Dikkat koklamalarımızın baş kahramanı özellikle bergamot ve benim gerçekten çok sevdiğim bir diğer yağımız olan da niyoli uçucu yağıdır. Niyoli uçucu yağımı da alıyorum. Eşit oranda karıştırdığınızda kendi dikkat koklamanızı kendiniz elde etmiş oluyorsunuz aslında. Ben onar damla karıştırdım. yirmişer damla karıştırabilirsiniz, on damla karıştırabilirsiniz. Bir de bu üç yağın yanında frankincense yani ak günlük uçucu yağını koyacağım dikkat koklamama. Çünkü e, hem pekiştirsin hem daha önce yaşadığım travmalarımı temizlesin. Bununla beraber de sürece oryantasyonumu sağlasın. Şimdi son olarak dikkat koklamamın içine ak günlük uçucu yağını ekleyeceğim.
Evet, ekledim ve böylece koklamamızı tamamlamış olduk. Ben rolon şişe tercih ediyorum. Hem taşıması kolay oluyor, dökülmüyor. Bununla beraber kullanımı çok rahat ve konforlu oluyor. Şu şekilde ağzını kapattıktan sonra sekiz şeklinde döndürüyoruz ki uçucu yağlar birbirine karışsın. Şöyle etken maddeler, evet şöyle ve bu kadar. Sonra şöyle göstereyim size. Rolon başlıklı şişe şu şekilde burnunuza tutup değdirmiyoruz. Çünkü içinde bergamot uçucu yağ olduğu için güneşe çıktığınızda leke yapar. Sadece şöyle uzaktan içinizden birden kırk beşe kadar sayıyorsunuz. Kokluyorsunuz. Saat başı veya iki saatte bir koklamamızı yapabilirsiniz. Çantanızda taşıyorsunuz. Özellikle sınava hazırlanan çocuklar, dikkat problemi, hiperaktivite problemi olan çocuklar, kız erkek diye yağları ayırmadım. İki cinsiyette de kolaylıkla kullanılabilir. Özellikle içine koyduğum yağlar bütünü görmelerini sağlıyor çocukların, dikkatlerini arttırıyor. Bununla beraber hafızasında bir bilgiyi daha konforlu bir şekilde depolamasını sağlıyor. Dolayısıyla şu e, hani e, koklamadır, nasıl olacak diye düşünmeyin. Özellikle burundaki olfaktör sistem üzerinden burundan aldığımız koku etken madde limbik sistem hafıza konsantrasyona direkt etki ediyor. Dolayısıyla gerçekten düşündüğünüzden çok daha etkili bir yöntem, çok daha etkili bir formülasyondur dikkat koklama. Şimdi biliyorum hepinizin kafasında iyi tamam bunları yaptık ama biz bu yağlara nasıl ulaşacağız soruları var. Bu yağlara özellikle benim için önemli olan nokta e, kalite standartları gereği gerçekten etken madde içeriğinin önemli olması. Ben genel itibariyle e, kalitesine dikkat ederek eczanelerden, belli başlı aktarlardan e, güvendiğiniz, kalitesine güvendiğiniz yağları kullanmanızı çok öneriyorum. E, benim tercihim genel itibariyle eczanelerden bu yağları edinmektir. E, ama genel itibariyle koklama vesaire olan e, türlerde de güvendiğiniz yerlerden yağları temin edebilirsiniz. Evet, şimdi özel, evet, evet. Gözenek temizleyicisi hazırladık biz bugün beraber. Nemlendiricimizi hazırladık. kırk mililitrelik bir nemlendirici hazırladık ve hafıza, konsantrasyon arttıran bir koklama hazırladık. Benimle beraber olduğunuz için, benimle beraber bu karışımları yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.